Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Toybox'tan çıkan bir şeyi kıracağız. Önce e, malzemeler alacağız. Mesela ben şimdi buranın içini göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir dağınık. Şuraya bak. Miraç da yanımda. Sen de bir şeyler al yap.
Arkadaşlar, arkadaşlar kırılmaz o, imkanı yok. Berat kılıçla deneyelim mi?
Ne kılıcı oğlum?
Hani e, tahta kılıç vardı ya.
Onunla yere bak yok.
Arkadaşlar ben Berat'a diyorum.
Çekiç alak mı? Sen de oğlum bir şeyler yap ya.
Arkadaşlar o kırılmaz yani, ben iddiaya bile girerim. O kırılmaz.
TikTok'ta gördüm, bu da çıktı.
Dur ben de şuradan silah alayım.
Abi kırılmıyor. Aha kırılmış.
Hani?
Çizilmiş. Oha.
Aa.
Tam çekiçle vuracağım. Arkadaşlar bekleyin, bir çekiç getireceğim. Hatta sonra getirerek bakın mermisini çıkarıyor. Benimki de burada. Bu başarısız. Ananı kırıldı arkadaşlar. Oğlum ama adamınki hiç kırılmıyor.
Arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar biz bunu yaptık. Amacımız bunu çıkartmak değildi. Şu camı kırmak arkadaşlar. O cam da zaten biraz çizildi. Durun göstereyim. Bakın arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın çizik. Bura. Dur parlatayım biraz.
Kırıldı lan.
Biraz bir aa dur. Hah, şimdi iyi güzel gözüküyor. Arkadaşlar şimdi biz bir hmm, bakın burada cam şeyi çizilme. Çekiç getireyim arkadaşlar, bekleyin.
Bakın.
Bu silahlar arkadaşlar ee, e, hayır.
Başarı. Osmanlı'dır.
Ee, arkadaşlar e, bu silahlar başarısız. Arkadaşlar bir alamadım çekici. Şimdi yumruklayacağız biraz da. Bekleyin. Allah kırıl oğlum. Oho. Bak. Boş ver Louis Gucci Prada. Bakın arkadaşlar. Bekleyin lan. Şimdi biraz daha malzeme getireceğim. Arkadaşlar bununla vuracağız şimdi. Bekleyin.
O pamuk bir şey olmaz.
Ama oğlum bu da hani hatırlamadın mı? Şeyin camını kırdı bu da. Balkondaki bir şeyin camını kırmadı mıydı sizin?
Kırdı da.
Arkadaşlar bu arada gözlüğüm nasıl?
Dur bununla vuracağım la, bekle.
Oğlum. Arkadaşlar bak bir de bıçak var. Bu da çizer.
Bıçak.
Çiz Berat.
Arkadaşlar B J K Kaptan kanalına abone olmayın. İki yıl önceki kanalımız. Bu da yeni.
Dur Berat ben tutayım sen çiz.
Arkadaşlar bu da hemen kırılıyor. Bekleyin biz geliyoruz. Arkadaşlar biraz daha biz bir karar verdik bununla vurmayı. Ya yok ya da ya.
Çiz.
Kırıldı arkadaşlar. Uf, kırıldı kırıldı. Şimdi arkadaşlar biz burada videoyu bitiriyoruz. Hadi arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Umarım, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar. Video kapanacak şimdi zaten. Kendinden kapanacak. Bakın.